Gib mir Balenciaga, ja. Balenciaga. Gib mir Balenciaga. Balenciaga.
Not bad.
Yusuf var mı? O da güzel.
Choo choo!
Evet.
Huh?
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün takımla birlikte antik gizemi çözmek için antik piramitlere atladık. Yalnız iki takım var. Bir de çok yanlış atladık sanırsam. Bir de şu buzdan kurtulursak daha doğrusu kurtulmayayım.
Abi bak. Benim
Tamam, onu başkası vurdu. Çok iyi. Abi bitirdi adamı.
O? Arkadan gelen var. Arkadan gelen. Benim yanımdan gelen var. Bana doğru geliyor.
Oh, çok şık.
Kapıdan gir. Kapıdan. Beni bitirecek. Şu an beni bitirme. Size doğru geliyor.
Neredesin sen?
Size doğru geliyor. Aşağıda.
Düşman görüldü.
Şu an orada. Tam karşımda.
Geliyorum, cam basıyorum. Dikkat edin.
Hücum etti ya.
Tamam, koruyorum ben.
Tamam. Ama şurada bir cam.
Tamam. Tamam, yakın oynayın. Yakın, dağılmayın.
Bir takım atladı galiba.
Adam burada, adam burada. Tamam, öldü. Direkt öldü.
Çünkü en son bana leş geldi.
belki bak yaptı. Buradan bak yapıp içeri giriyor ya. Belki de içeride.
İçeridekiyle uğraşamayız.
Ama onda gene can...
Hadi gidelim.
Aynen bir kişi için değmez.
Ben şöyle Koçinki'nin yoluna doğru gidiyorum.
Olduğum için ben de.
Bottur ya. Ya böyle olunca çok sıkıcı geçiyor maç.
Yani ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Kapatasım geliyor.
Ortalama yani 15 kişi gitti şu anda. Ya bir de piramide de o kadar kişi atladı, bize fazla çıktı.
Heh, buldum. Gel abi, gel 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 gel. Tamam. Zaten sonra oyun.
Oyunun daha yarısı duruyor.
Aynen duruyor ama hiç ses seda yok ya. Drop'a gideceğiz ya en kötü.
Aynen. Drop var mı?
Ha geldi.
Aa, atıyor atıyor.
Tam karşına.
Haberi sıkıyor.
Çok fena sıktı bana.
Hmm.
Şeydeler.
Şeylerden bu. Gibi ya.
İndiler.
Nerede lan?
Mazotu yok çünkü onun.
Gidiyoruz mu ya peşlerinden?
Abi bana acil kit ve 7.62 bırakabilir misiniz ya?
Gel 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 gel. Bende.
Ya oyunda değildim ya.
Ya şey var mı? Dürbün
762
Toplayamadım bir şey.
var mı?
yok bende ama ya.
4 falan dürbün var mı hiç?
Çok az.
Yok.
Gel, bende var.
Yok da yok.
Tamam.
Adamların yerini söyleyebilir misiniz?
Şu an ben...
Gördüm.
Oha oha tamam.
Kim bayıldı?
Ben baygınım.
Geliyorum.
Ben geliyorum sana. Al oradan.
İkisini baydınız mı onların?
Benim
Bir karşıda iki kişi var tepede.
Ay ben sana. Ya şu sesi kötü oldu ya.
Dürbünüm yok ya.
Ya 4 spreye göre.
Bende 2x var.
Evlerde de.
Bunlar beraber ya büyük ihtimalle. Tepenin arkasında ya. Arabayla gidelim mi?
Oha oha oha.
Kim bayıldı?
Nerede?
Ben bayıldım. Ben bayıldım. Onlarda da biri baygın ama tepe arkasında var. Ona gelebiliyor musunuz?
Ben sana doğru koşuyorum.
Tamam. Çok iyi.
Sis yok ama bizde ha. Tam yerini söyleyebilir misin?
Bende 556 var. 30 tane atayım.
Tamam.
30 tane atayım.
Seda sen de
Tamam, ben burada durayım o zaman. Sen bayılırsan senin şey ayıltırım.
Neden öyle? Ben tepeye çıkayım mı soldan? Ha? Şaka.
M24'ü vereyim mi?
Aslında var ya.
geliyor.
Önümüze çıkacak.
O bize bakıyor ya galiba da. Tam olarak görmüyorum da.
Tamam, biri gitti.
Vay anasını ya. Beni bayılttı.
<gasps>
Nerede?
Ya adam bayılmış. Önünde önünde. Yanar önünde tam. Helal be.
Aldım üçünü de abi.
Aynen aynen. Gidelim çabucak.
Gel buraya, buraya gel, buraya gel.
Sol.
Tamam. Bir kişi burada, bir kişi şurada dursun.
Marked a location.
Arkayı kollasın.
Seda gel.
Tamam.
Neredesin?
Tamam, Caner arka sende. Bir kişi de şurada dursun.
Seda gel.
Marked a location.
Geldi. Silahların var. Ha.
Bastı.
Buraya set attım set. İstemiyor musun?
Araba geliyor, araba geliyor.
Marked a location.
Kendinizi göstermeyin. Bekleyin. Geldi. Dönecek o, dönecek o. Almadığını gördüler. Yok, tepeye çıktı. Çok iyisiniz.
O nasıl sana yazdı abi ya?
Arabayı ben patlattım.
Hep çalıyorsun abi.
Aha, karşı tepeden.
Ha tam karşımızda.
Karşı tepeden. Adamları görebilen var mı?
Watch out!
Evet, tamam. Şu kayanın arkasında.
Hala can.
Marked a location. Marked a location.
Kaya arkası mı bayıldı Caner?
Watch out!
İşaretlediğim iki baygın abi, yanaştırmayın. Kaldırmasın.
Bayıldı ya.
Ya.
İki kişiler iki.
Tamam bitti o. Hadi canım. Hayır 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 hayır. Şimdi olmaz. Sabit durma, sabit durma, sana bakıyor. Şimdi tutabilirsin. Oha.
Arkadan araba geldi.
Düşman görüldü.
Hadi be.
Adam
Arkanızdaki de sıkıyor ama.
Hadi.
Caner bayıldı ya.
Alırsın, tek kaldı abi. Alırsın. Hadi be. Helal be. Gel abi gel gel gel. Var mı adam?
Bir tane kaldı.
bayıldı ki.
Aa, karşıda karşıda.
Tamam öldü.
Caner'e.
Süpersin abi, yetiş.
Geldim geldim geldim.
Harika. Tamam abi.
Aynen bende kesin vardı ya.
Gene çok kötü yerde durdu. Bak burası güzelmiş ha.
Of.
Tahmin ettiğim şey oldu.
O gelmiş buraya ya. Aynen. Yaklaşmış.
Abi tut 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 tut.
Tamam. Adam çimenlerde mi yatıyor?
Görmedim abi.
Alana gittim bence. Gerçi
Gel canım. Adam burada.
tam karşında.
Abi bu ne ya?
Ya burası
Gel canım.
Abi burada burada burada. Abi üstümde.
Üstünde ne oğlum?
Diğeri de burada. Göremedim. Bas abi. Ben koruyorum. Hadi canım, alan geldi.
Gel alana gel, bırak onu.
alan.
Gel gel gel, bırak onu gel.
O da alana gidiyor bence.
Süpersin abi.
Gördüm. Şurada abi.
Marked a location.
Ha siktir, nasıl bayamadım ya. Allah belanı. Tek kaldı.
Bayıldı mı?
Abi çok az canı var. Çok az canı var.
Nerede göremiyorum ki Caner.
Şu ağaçların arkasında abi.
Marked a location.
Ha, koşuyor koşuyor.
Burada koşuyorsa.
Aldım.
Çok iyisin.